Merhaba arkadaşlar, biz bugün bardakta içinde yumurtaları göreceğiz bakalım. İçine bardağı içine koyacağız. Siz bulabilecek misiniz?
Yumurta.
Nerede diye görelim bakalım. Bardağın bir tane en çikolata bardağın içine kim bulursa o kazanır. Acaba ya? No. Yeah! Blue yumurtasımızı bulduk. Sıra bende. Gözlerini kapat.
Sakladın mı mini mis?
Evet.
Bakalım hangisinde? Acaba pembede mi? Aa, yokmuş pembede. Mavide mi? Turuncu. O zaman sarıda. <laughs>
<laughs> Yeşil yumurtamızı bulduk.
Şimdi sıradaki yumurtayı hazırla mini mis.
Sıradaki yumurtamızı basıyoruz. Kazanan yumurtayı biz kazanacağız. Acaba bunda mı? Acaba bunda mı? Yok. Yay! Su yumurtamızı biz bulduk. Şimdi annem başlıyor. Ben saklayacağım, annem gözünü kapatacak.
Hangisine sakladın yumurtayı mini mis? Bulabilecek miyim acaba?
Evet, bu.
Sarıda mı? Beni kandırma.
Hı hı.
Açıyorum. Aa,
<laughs>
bunda mı? Emin misin? Yok. O zaman mavide. Yok. O zaman burada. Yay!
Özel yumurtamızı saklayacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın. Hadi başlayalım.
Bu sefer ben saklayacağım, sen bulacaksın mini mis, tamam mı?
Hayır ben.
Ben, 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 ben.
Ben. Ben. Ben. Ben.
Peki hadi. Sakladın mı mini mis?
Evet.
Ben biliyorum hangisine sakladığını. Evet, pembede kesin. Ah, beni kandırdın.
Hı.
Bunda mı?
Hı hı.
Bunda da yok.
Hı hı.
Aa. Kendin sakladın, kendin buldun mini mis. Neyse hadi bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Bunlar
Daha bir sürü yumurtalarımız var burada.
oyun oynayacağız.
Hoşça kal.
Evet.